Hayatından çıktığınız kişinin aklında kalıcı olmak. Stoacı felsefe, insan doğasının temellerine ve evrensel ahlaki kurallara dayanan bir yaşam biçimi sunar. Bu felsefe, kişinin kendisiyle, başkalarıyla ve doğayla uyum içinde yaşaması gerektiğini savunur. Yaşam, doğası gereği geçicidir. İlişkilerimiz, duygularımız, düşüncelerimiz ve hatta varoluşumuz dahi bu geçicilikten kaçamaz. Ancak, insanın hayatta bıraktığı izler, onun fiziksel varlığının ötesine geçerek ölümsüzleşir. Hayatından çıktığınız kişinin hayatında ömür boyu yer etmen başlıklı bu yazı, Stoacı felsefenin ışığında, insanlar hayatımızdan çıksa bile onların yaşamında nasıl kalıcı bir etki bırakabileceğimizi ele alacaktır. Bu bağlamda, ilişkilerin doğası, ayrılıkların etkisi, iz bırakma kavramı ve bu süreçte Stoacı felsefenin rehberliği incelenecektir. Birinci Stoacı felsefede ilişkilerin doğası. Stoacı düşünce sisteminde ilişkiler, kişinin kendini ve çevresini anlaması için önemli bir araçtır. Stoacılar, her şeyin doğaya uygun bir düzen içinde olduğunu savunurlar. Bu düzen içinde insanlar, diğer varlıklarla etkileşim halindedirler ve bu etkileşim, her iki tarafın da gelişimine katkı sağlar. İlişkiler, sadece romantik bağlarla sınırlı değildir. Aile bağları, dostluklar ve toplumsal ilişkiler de Stoacı düşüncenin temelinde yer alır. Stoacılara göre, bir ilişkinin sağlıklı olması, bireylerin birbirine karşı saygılı, dürüst ve açık olmalarına bağlıdır. Ancak, bu bağlamda en önemli kavram ayrılıktır. Çünkü Stoacılar, her şeyin geçici olduğunu kabul ederler. Hayatımıza giren herkes bir gün çıkabilir ve bu doğaldır. Önemli olan, bu kişilerin hayatlarımızda ne tür bir iz bıraktığıdır. Bu iz, Stoacılara göre kişinin erdemli davranışlarına bağlıdır. Eğer biri hayatımızdan çıkmışsa ve biz geride iyi bir iz bırakmışsak, bu kişi hayatının geri kalanında bizim etkimizle yaşamaya devam eder. Stoacılar, insanın hayatına giren her bireyin, ona bir şeyler öğretmek ya da ondan bir şeyler almak için var olduğunu düşünürler. Her ilişki bir ders niteliğindedir ve bu ders, karşılıklı gelişim sağlayacak bir fırsat sunar. Örneğin, Seneca, dostlukların yalnızca karşılıklı menfaat üzerine kurulmadığını, aynı zamanda kişinin ruhsal gelişimi için de önemli olduğunu savunur. Bir dostun ya da sevdiğiniz birinin hayatınıza girmesi ve çıkması, sizin için bir sınavdır. Eğer bu sınavı erdemli bir şekilde verirseniz, geride kalıcı bir iz bırakmanız mümkün olur. İkinci Stoacılarda ayrılık ve iz bırakma kavramı. Ayrılık, yaşamın kaçınılmaz bir gerçeğidir. İlişkiler sona erdiğinde, insanlar fiziksel olarak birbirlerinden uzaklaşabilirler. Ancak bu, o kişinin hayatından tamamen çıktığımız anlamına gelmez. Stoacı filozoflara göre, asıl önemli olan, bir ayrılık yaşandıktan sonra o kişide bıraktığımız etkidir. Epiktetos'un ünlü sözü, Stoacı felsefenin bu konudaki yaklaşımını net bir şekilde özetler.
Kontrol edemediğin şeyler için kaygılanma. Bu bağlamda, ayrılık da kontrol edemediğimiz bir olaydır. Bize düşen, bu ayrılığı nasıl karşıladığımız ve geride nasıl bir etki bıraktığımızdır. Eğer erdemli, saygılı, dürüst ve sevgi dolu bir şekilde yaşadıysak, bu erdemlerimiz karşımızdaki insanın hayatında kalıcı bir iz bırakacaktır. Stoacı felsefede ayrılık, kişinin içsel dengesini ve ruhsal huzurunu bozmaması gereken bir süreçtir. Stoacı filozoflar, kişinin zihninde ve kalbinde kendisiyle barışık olmasının, dışsal olaylardan etkilenmemesi gerektiğini savunurlar. Ayrılık yaşandığında, bu olayın kontrol edilemez bir doğa yasası olduğunu kabul etmek gerekir. Ancak bu kabul, geride bir iz bırakma sorumluluğunu ortadan kaldırmaz. Kişinin erdemli yaşamı, ayrıldıktan sonra dahi karşı tarafın hayatında bir rehber, bir öğretici rol üstlenebilir. Ayrılık süreci, aynı zamanda insanın kendini daha iyi anlamasına yardımcı olur. Stoacılar, bir ilişkinin sona ermesinin, insanın ruhsal gelişimi için bir fırsat sunduğunu savunurlar. Bu süreçte kişi, duygusal acıyla başa çıkmayı öğrenir ve kendi içsel gücünü keşfeder. Stoacılara göre, acı, insanı zayıf kılmaz. Tam tersine, bu acıyı kabullenmek ve onunla başa çıkmak, insanın ruhsal olarak daha güçlü olmasını sağlar. Bu güç, ayrıldığınız kişinin hayatında da bir iz bırakır. Eğer kişi sizin bu duruşunuzdan etkilenmişse, hayatının geri kalanında sizin erdemlerinizi örnek alabilir. Seneca, ayrılığın bir son olmadığını, aksine yeni bir başlangıç olduğunu söyler. Ona göre, her ayrılık, kişinin kendini yeniden keşfetmesi ve hayatına yeni bir yön vermesi için bir fırsattır. Eğer bu fırsatı iyi değerlendirirsek, hem kendi hayatımızda hem de hayatımızdan çıkan kişinin hayatında kalıcı bir iz bırakabiliriz. Bu iz, yalnızca fiziksel bir varoluşun ötesinde, manevi bir kalıcılığı ifade eder. Stoacılara göre, önemli olan fiziksel varlığımız değil, geride bıraktığımız değerlerdir. Üçüncü bir ilişkiden sonra kalıcı olmak, stoacı yaklaşım. Stoacı felsefe, her şeyin doğaya uygun bir şekilde geliştiğini savunur. İnsanlar birbirlerinin hayatına girer ve çıkarlar. Ancak bu süreçte kalıcı olan şey, kişilerin erdemli davranışlarıdır. Bir ilişkiden sonra da o kişinin hayatında kalıcı olmak, Stoacılara göre ancak erdemli bir yaşam sürmekle mümkündür. Peki, bu nasıl başarılır? Birincisi, Stoacı filozoflara göre, kişi her zaman kendi erdemlerine sadık kalmalıdır. Bu erdemler, cesaret, bilgelik, adalet ve ölçülülük gibi temel stoacı değerleri içerir. Eğer bir kişi, bu değerler doğrultusunda yaşamışsa, hayatından çıktığı kişinin hafızasında daima saygıyla anılacaktır. Bu, fiziksel bir varoluşun ötesine geçen bir tür manevi kalıcılıktır. İkincisi, Stoacılar, kişinin kendi ruhsal sağlığını koruması gerektiğini savunurlar. Ayrılık acı verici olabilir.
Ancak bu acıyı kabullenmek ve onunla barışmak gerekir. Kişi, bu süreci zihinsel bir disiplinle yönetmeli ve ayrılıktan dolayı kendine zarar vermekten kaçınmalıdır. Böylece, ayrıldığı kişi de onun bu olgunluğundan etkilenir ve hayatına bir rehber olarak devam eder.